Tamam. Sen nereden çıktın?
Ya da aşağı makro.
Oğlum bunlar nerede oğlum? Ay ananı.
Bekle.
Ne?
Aa benim ben bir tane kulaklık takamıyorum ya. Sol kulağım çok pis acıyor benim ya.
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.
Ondan yüzünden oyun oynayamıyorum bu arada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Atma. Sustururum sikerim be abi.
Watch out!
Bir de boş boş atıyor ya etrafa.
<laughs> Oğlum ben hala söyleyeyim mi?
Ben o kulenin üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Orada adam var, onu gördüm ben.
Ne? Biz ben kaldım neredeyiz? Oğlum ben adadayım lan.
Ne?
Ya ay ananı.
Dalga mısın?
Tövbe estağfurullah. Vallahi bak adadayım adada. Ada var ya oyunun adası.
He öyle oluyor oğlum, öyle oluyor.
Marked a location. Defend the mark.
O ne?
Aa şey çıktı.
Ama şu an adaya, adadayım lan. Ben hiçbir yer görmüyorum. Ben orada dolanıyorum böyle.
Kanka o yerdeyim ha bu arada.
Marked a location.
Ben neredeyim şu an Mako? Ben şu an neredeyim?
Watch out!
Oğlum ben indim mi lan? Yoksa ben hala hile mi? İnmişim. Makro adadayım. Makro benim olduğum yere baksana mı? Ben neredeyim oğlum? Ben adada gözüküyorum.
Aman koyayım aşağı düştüm senin kafana sok.
Makro.
Yanıma bakar mısın kardeşim?
Oğlum ben neredeyim? Ben... Oğlum canını falan görmüyorum. Vallahi görmüyorum. Ben herkes bende öldü.
Ben şu anda bug'a girdim. Bayağı bir güzel bug'a girdim.
Neredeyim şu anda? Makro ben şu an neredeyim?
Şu anda sabit durursun.
Ya abi ya bu oğlum bak ne?
Şu an kendini patlatıyorum.
Vallahi değil. Şu anda kapıyı patladı.
Watch out!
Bebeği patladı. Patlatın beni. Patlatın oğlum. Oha. Makro beni patlat.
Bak.
Ben şu an adadayım. İlk doğduğumuz ada var ya oradayım ben orada.
Watch out! Marked a location.
Bana bak bana bak. Hop.
Beni patlatın ya. Bu ne? Bak ya.
Gel lan.
Lan çabuk çabuk çabuk.
Gel işte bu.
Bu çocuğu beni öldürdü.
Senin yüzünden ben öldüm. Adamın canı da bir ya.
Orospu çocuğu beni öldürdü.
Sen onun derdinde misin? Ben öldüm. <laughs>
Bana sıkar oğlum bari beni bitirdiler.
Öldüm lan.
Arkadaşlar beni beni direkt patlatıp bitirin. Ben ölmek istiyorum.
Sen beni var ya kanka böyle seni vuracaklar zaten.
Yani yakın.
Ben ne yapıyorum? Tamam devam ediyorum. Ben neredeyim ben? Hemen araba
Umut. Neden ya?
Yakınsın bak. Drop iniyor yanına.
Ya dur seni patlatayım dakikada ya.
Araba dur.
Gel gel dur.
Durayım o zaman.
Ön, ön, önünde drop var. Önünde drop var.
Bekle seni patlatıyorum, kıpırdama.
O öylesin ya. Aa makro ta ebesinin gözünden beri patlattı.
<laughs> Kardeşim iyileyim hile.
Kanka ben de yardım ediyorum dur.
Bitir bitir bitir.
İyi
Yanından çekil Umut. Yanından çekil Umut. Yanından çekil Umut. Mal Umut. Salak.
Özürlü Umut.
Gece. Gece.
Watch out!
Gece.
Niye öldünüz ki botlar? Geliyorum.
Makro ben gene baktayım.
Watch out!
Ay ben.
Aldı şimdi.
Bak niye bayıldınız ki?
Vallahi gene baktayım arkadaşlar.
Dur ben koruyacağım onu.
Neyse. Aha alan dışı. Öl. Oo, oğlum torun olduğu gibi hissediyorum lan kendimi. Mükemmel.
Benim kanka ben. Green Type benim artık.
Spider-Man gibiyim lan. Oğlum bu ne? Her yeri çıkıyor.
Gece kanka önünde adam var.
Nasıl amına koyayım önünde adam var yatıyormuş.
Gece adamın canı yok bu arada.
Melih.
Öpsen ölür adam. Kanka aşağı atıyorum.
Sen neredesin?
Ben şu an...
Gel gel yanıma.
Ay yanına.
Ya abi ben böyle oyuna bakmam ya. Sokarım ben böyle oyuna bak.
Öyle işte. Sen kime bu kadar?
Abi hangi internetteyim ya?
Aa anladım, tamam tamam tamam. Emir'i Emir'i vurdu. Emir'i
Oğlum ya. Çok hızlı lan ben şimşek yapmıyorum lan. Emre ben şu an çok kötü gidiyor.
Oo dostum.
Ha? Ne kafası?
Dostum dostum. Güzel dostum. <laughs>
Ya ne
Au.
Ölüyorum.
Ölüyorum. Geber. Bırak ya bırak bırak. Nerede lan adam?
Yanına gel yanına. Umut'a iyi fight aldık.
Vay be, aşağı düştüm öldüm ya. Kesin
Watch out!
Orospu çocuğu kilimi çaldı. Diyor. Geri zekalı ayağımın altına durup blokluyor beni adamlar. Yürüyemiyor.